İmam Şafii'nin bir ifadesi var. Buyuruyor ki, Kur'an'da bir mutluluk suresi var. Hepimizin bilebileceği surelerden birisi olduğu için buradan başlayayım istedim. Kur'an-ı Kerim'de bir mutluluk suresi var. Aslında esasen aynı zamanda mutsuzluğu da tarif ediyor. Şöyle ki, Asır suresinden bahsediyorum. Vel asr innel insane lefî husr. Ezberlediğimiz surelerden birisi. İmam Şafii der ki, o öyle bir sure ki Allah Kur'an'a dair başkaca <clears throat> hiçbir şey indirmeseydi bile, hiçbir sure indirmeseydi bile, sadece Asır suresini indirseydi, başkaca bir e, sure indirmemiş olsaydı, bu Asır suresi insanları dünyada ve ahirette mutlu etmek için bile yeterdi. Öyle ifade ediyor. Ne diyor Allah Asır suresinde? Vel asr innel insane lefî husr diye başladığımızda Allah'a Allah asra yemin ediyor. Asra yemin olsun ki Allah aslında asır derken bir ömre yemin ediyor değil mi? Çok yaşasak kaç yıl yaşayacağız? seksen sene, doksan sene, hadi on sene daha yaşa yüz sene. Neticesi toprak değil mi bu işin? Neticesinde dünyada ne kadar geniş toprak sahibi olursanız olun, en son gireceğimiz toprak bir buçuk iki metrekare alan. Hepimizin son durağı. Aslında ömre yemin ediyor. Buyuruyor ki, İnnel insane lefî husur. İnsan mutsuzdur, ziyandadır. İfadeye dikkat ediniz. Kur'an-ı Kerim bize öyle öğretiyor. İnsan mutsuzdur, ziyandadır. Hani zaman zaman olmadık sebeplerle şuna canım sıkıldı, buna üzüldüm, evladım beni dinlemedi, işte annem babam beni anlamıyor ifadeleri var ya, birazdan anne babaya usuldan bir dokunacağım nasıl olsa, girizgahta bulunacağım. Şimdi değişik sebeplerle kendimize mutsuzluk gerekçeleri buluyoruz bazen. Öyle ya. Kimimiz çalıştığımız işi beğenmiyoruz, kimimiz aldığımız parayı. Kimimiz evimizin metrekaresini beğenmiyoruz. Hatta keyfe keder bir duruma varıyoruz. Evimizin perdesiyle koltukların rengi uyumlu değil diye şikayetçi oluyoruz bazen. Rabbim küfranı nimette bulunanlardan eylemesin bizi. Eğer nimet şükür görmezse, Kur'an-ı Kerim kendisi anlatıyor. لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ. Eğer şükrederseniz artıracağım size nimetimi. Bir de bunun mefhum muhalifi var. Eğer nimet şükrünü görmezse, Rahman olan Allah bize nimetlerini, gücümüzün yettiği imkanımız olan çok fazla e, maddi anlamda zenginliklerden de bahsetmiyorum. Sahibi olduğumuz sağlığın, anne babamızın, evladımızın, ceketimizi kendimiz giymenin zenginliğini, şükrü bilebilmiş olsak, alnımızı secdeden kaldırmayız değil mi? لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ. Biz nimeti sadece Cebime giren paranın miktarıyla sahibi olduğumun evimin metrekaresiyle ölçüyorum. Ya da bindiğim arabanın beygir gücüyle. Sahibi olduğumuz iyi dostlarımız da, salih amel işleyen dostlarımız da, bize hayırlı anlamda refik olacak arkadaşlarımız da, saliha bir eş de, hayırlı evlatlar da en büyük nimetlerin başında değil mi? Rabbim evlatlarımızı, nesillerimizi salih salihalardan eylesin. Diğer türlü şükretmediğimiz konular var ya, e, neden şöyle neden böyle diye isyan ettiğimiz, Müslümana yakışmayan bir ifadedir, bir durumdur bu. Şikayetçi olduğumuz, şükrünü yerine getirmediğimiz meseleler var ya, Kur'an-ı Kerim diyor ki bize, Kur'an-ı Kerim işin özetini bize anlatıyor. Siz bir türlü tatmine ulaşmıyorsunuz, doyuma ulaşmıyorsunuz. Her şeyden daha fazlası. Evim olsa daha fazlası, daha geniş evim olsun, ikinci evim olsun. Arabam var ama biraz daha modelli olsun canım. Maaşım var ama şu miktara gelsin. Ayakkabım şu marka, filanca marka olsun. Gözümüz doymuyor bir türlü değil mi? Peygamber Efendimiz tarif etmişti zaten bunu. Eğer bir vadi dolusu altınımız olsa ikinci vadi dolusu altını isteriz. Peygamberimiz öğretmişti bize, anlatmıştı. Çünkü bizi yaratan Rahman olan Allah, bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah. Bir telefon, çamaşır makinesi aldığınızda içine kullanma kılavuzu koyuyorlar değil mi? Rahman olan Allah, bizi yaratan, alemlerin Rabbi olan Allah, bizim neye ihtiyacımız olduğunu ya da olmadığını, bizim ne düşüneceğimizi, hangi konu karşısında nasıl tepki vereceğimizi bizden daha iyi bilmekte değil mi? Değerli kardeşlerim, ee, Kur'an-ı Kerim bize tatmin olacağımız yolu, huzura ereceğimiz, mutluluk bulacağımız yolu öğretiyor. Diyor ki, Elâ bi zikrillâhi tatmainnul kulûb. İki evim var, üçüncü evi de alırsam en mutlu ben olurum. Olamazsın. Efendim, ee, işte maaşım şu seviyeye çıkarsa mutlu olurum. Dünyevi anlamdaki doyumlardan bahsediyoruz. Biz zannederiz ki fakir, e, fakirler mutluluğu zenginlikte olduğunu hesap ediyorlar değil mi? Bekarlar mutluluğu evlilikte olduğunu zannediyorlar. Hastalar mutluluğu şifada, sağlıklı olmada zannediyorlar. Bunlar büyük bir nimettir ama hesap ettiğimiz gibi değil. Rabbim yaratılış gayemize göre yaşayabilmeyi nasip eylesin. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulûb dışında kalpler ancak Allah'ı anarak huzura erer. Ancak Allah'ı anarak mutmain olur ifadesini aklımızın bir kenarında, bir köşesinde bulundurmamızda fayda var değilse, Maddi anlamda fayda vereceğini, bize mutluluk vereceğini zannettiğimiz her ne varsa bir ifadede geçmişti. Demişti ki, ben hayatın kıymetini buz satıcısından öğrendim demişti. Belki merkez vaazlarımızda ifade etmişizdir. Dinleyen kardeşlerimiz olmuş olabilir belki. Ben hayatın anlamını buz satıcısından öğrendim. Şöyle ki derdi, anlatıyor. Diyor ki, aşırı sıcak bir hava, yazın ortasında, Temmuz'da, Ağustos'ta yaylalık bölgelerden arabalar içerisinde buz getirmiş, kütleler içerisinde buz getirmiş, e, açık, tezgahı açık bir araba üzerinde, seyyar bir araba üzerinde satıyor. Bir taraftan feryat ediyor ki, öğlenin güneşi, çok sıcak bir havayı hesap edin. Buz az sonra ne olur? Eriyip biter değil mi? Feryat ediyor, diyor ki, sermayesi her an eriyip bitene insaf edin. Alışveriş yapın benden. Doğru bir ifade esasen değil mi? Adam satıp parasını kazanacak. Tüccar, ama söylediği ifade doğru, diyor ki sermayesi her an erimekte olana insaf edin, gelin alışveriş yapın. Buzlar erimeden alın bunu. Öyle ya, paraya dönüştürecek. Kalıp kalıp buz satsa çok para kazanacak ama biraz daha dursa eriyip bitecek. Sudan başka, ıslanmasından başka, çektiği zahmetten başka yanına kar bir şey kalmayacak. Bize hayatın kendisini böyle öğretiyor esasen. Ne kadar da yerinde bir ifade değil mi? Her an ömrü geçmekte, sermayesi her an azalmakta olan kişi gibi an be an, bugün dünden daha yakınız ölüme değil mi? Hiç olmadığımız kadar yakınız ölüme. Bu yaşımıza kadar, bu anımıza kadar ne yaşamış olursak olalım, hastalık, sağlık, fakirlik, zenginlik, ihtiyarlık, gençlik, her ne varsa. Ne yaşamış olursak olalım, ölüme hiç bu kadar yakın olmadık değil mi? Bu satıcısından bir farkımız var mı esasen? Her an sermayesi erimekte olana insaf edin. İnsan gün be gün ölüme bu kadar yaklaşır da, ömür sermayesi bu kadar azalır da. Ömür sermayesinin azalmasının akabinde yaratılış gayesinin dışında bir ömür sürer mi insan? Sermayesi her an azalmakta olana insaf edin. Bizler de aynen buz satıcısı gibi değil mi? Gün be gün azalmakta ömrümüz. Yaratılış gayemizin ötesine geçmeden ve emanetçisi olduğumuz konulara sahip çıkarak, bunların başında e, evlatlarımız geliyor. Evlatlarımız için de anne babalarımız. Bugün anne baba üzerinden hasbihal ediyoruz ya. Rabbim hayatta olan anne babalarımıza sağlıklı, afiyetli, bereketli uzun ömürler nasip eylesin. Ebedi aleme tevdi eylediklerimiz var ise şayet Rabbim makamlarını âli, mekanlarını cennet eylesin. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'e bir gün sorulur, denir ki Ya Resulallah, eyyül ameli ahabbu ilallah. Ey Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam, Allah'a en sevimli gelen amel hangisidir? Sorarlar Peygamberimize. Allah'a en sevimli gelen amel. Buyurur ki Peygamberimiz cevap olarak Es-salatu ala vaktiha. Vaktinde kıldığınız namazdır. Sorarlar sonra hangisi? Kultu thumme eyyü, ifadeyi anlatan kişi devam eder. Sonra hangisidir diye sordum. Vaktinde kılınan namaz söylendi. Sonrası sonra birrul valideyn. Anne babaya iyilik yapmak. Müslümanlar. Peygamber Efendimizin bize öğrettiği usulü görüyorsunuz değil mi? Vaktinde kılınan namazın hemen peşi sıra, hemen akabinde anne babaya iyiliği en üst sırada ifade etti Peygamber Efendimiz. Anne babaya iyilik, biz değişik gerekçelerle. <clears throat> Efendim evimin metrekaresi dar, aldığım maaşım az, yetmiyor, işte eve sığamıyoruz, eşim istemiyor evde olmasını gibi gerekçelerle. Anne babamızı huzur evine bırakmayla ilgili planlar yapıyoruz bazen değil mi? Efendim ben onu oraya bıraktım ama yüzüstü bırakmadım ki. Aydan aya düzenli olarak parasını gönderiyorum. Harçlığını gönderiyorum. Anne babamızın bizim harçlığımızdan önce bizim onlara karşı hürmetimize, bizim onlara karşı muhabbetimize, evlat vazifemizi yerine getirmeye ihtiyaçları var. Rabbim onlara sağlıklı, afiyetli, bereketli ömürler nasip eylesin. Onların bizim maddiyatımızdan önce onlarla hemhal olmamıza, aynen Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği üzere, hani küçükken o seni karnında taşımıştı ya diye ifade ediyor Kur'an-ı Kerim. Ve ayette çok açık ifadeler var. Buyuruyor ki alemlerin Rabbi olan Allah ve gâdâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâh. Rahman olan Allah kendisinden başkasına kulluk etmemenizi emretti. Hükmetti kadı ve kada rabbuke alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. Az önce hadiste aktardığım ifadenin bir muadili değil mi? Rahman olan Allah kendisinden başkasına kulluk edilmemesini emretmenin peşi sıra. Peygamber Efendimiz'e sorulmuştu ya, Ya Resulallah eyyül ameli ahabbu ilallah. Ey Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam, Allah'a en sevimli gelen amel hangisidir, nicedir? Hangi amel Allah'a en tatlı gelen ameldir, en hoş gelen ameldir? Peygamber Efendimiz cevabında sıralamayı nasıl ifade etmişti? İlk olarak es-salatu ala vaktiha buyurmuştu değil mi? Vaktinde kılınan namaz. Hemen peşi sıra ifade etmişti. Hemen bitişiğine birrul valideyn, valideyne, anne babaya iyilik etmek. Lütfen keremen iyilik eder misin demedi bana Kur'an-ı Kerim. Peygamber Efendimizin öğrettikleri bana lütfen iyilikte bulunur musun ricasında bulunmadı. Asli vazifemizden olduğunu bana tekraren ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim bu sebeple.
Estaizu billah. Ve gada rabbuke alla ta'budu illa iyyah. <clears throat> Rahman olan Allah kendisinden başkasına kulluk etmemenizi hükmetti, karara bağladı. Allah'ın hükmüdür bu. Ve devam ediyor. İfadeye dikkat ediniz. Rahman olan Allah eğer Kur'an-ı Kerim'inde ifadeleri belli bir e, düzeni vardır Kur'an-ı Kerim'deki ifadelerin. Kullanılan kelimelerin sırası herhangi birinizin, mesela benim vaazı nasihatimi yerine getirirken kullandığım kelime dizilişi gibi değildir. Hangi kelimeyi nerede kullanıyorsa ona özel önem atfedildiği anlamına gelir. Buyuruyor ki Rahman olan Allah, ve gada rabbuke alla ta'budu illa iyyah ve bil valideyni ihsana. Rahman olan Allah kendisinden başkasına kulluk etmemenizi kesin olarak emretti. Ve gada, kesin olarak emretti. Ve bil valideyni ihsana. Hemen peşi sıra dedi ki bana, ve ana babana iyilik etmeni emretti. Ana babana iyilik etmeni emretti. Lütfen ve keremen iyilikte bulunur musun demedi. Benim kul olarak hangi gerekçeyse, biraz evvel ifade etmeye çalıştığımız gibi hangi gerekçeyle olursa olsun. Efendim evimin metrekaresi çok az, sığamıyoruz eve. Aldığım maaş işte anca kendimize yetiyor, anne babamıza bakacak durumda değiliz. Ya da eşim e, evde bizden başkasını istemiyor, anne babalarımızı istemiyor gibi gerekçelerle. Eğer bilseydiniz buyurur alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, eğer iki büklüm ihtiyarlar ve sabi bebelerin evinize yağdırdığı bereketi bilseydiniz diye ifade ediyor. Evimizdeki sabi bebekler ve iki büklüm ihtiyarlar, yaşı ileri olanlarımız evimizin bereket vesilesidir. Biz adeta bereketi evimizden atmak için uğraş veriyoruz değil mi? Allah muhafaza. Rabbim hayattayken kıymetini bilebilenlerden olmayı nasip eylesin. Değilse ben babamı kendi elimle toprağa koydum. Toprağını ziyaret etmek çok zor geliyor adama. Ve öldükten sonra ben babamı çok severdim, annemi çok severdim demenin zerre miskal faydası yoktur. Neden mi? Eğer öyle ise şayet hayattayken kıymetini bilecektin ki baba cennetin orta kapısı, cenneti ayağına getirmiş adeta. Peygamber Efendimiz bize öğretmişti değil mi? Ramazan vaazlarımızda paylaşmıştım. Peygamberimizin bir hadisi ne güzel öğretiyordu bize. Ne buyuruyordu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Üç kişinin burnu yere sürtülsün buyuruyor değil mi? İlk madde olarak sayıyor. Buyuruyor ki anne babasının birinin veya her ikisinin ihtiyarlığına erişip de cenneti hak etmeyen varsa burnu yere sürtülsün. Ragime enfuhu, sümme ragime enfuhu. Peygamber Efendimiz madde madde sayıyor. Birisinin veya her ikisinin ileri yaşlarına erişip de onların rızasını almamışsan, onların gönlünü hoş edememişsen, eğer herhangi bir gerekçeyle işime gelmiyor, beni anlamıyorlar, onlar eski kafalılar, evimde yer yok, hangi gerekçeyi sayarsak sayalım, hepimiz kendimize göre durumlar ifade edebiliyoruz. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri, ebedi aleme tevdi eylemiş olduğumuz anne babalarımıza engin rahmetiyle muamele eylesin. Onların kabirlerini âli, mekanlarını cennet eylesin. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur diyoruz ya. Değerli kardeşlerim, kabrimizin yani mekanımızın neresi olacağını belirlemek tercihi bizim elimizde ve bu dünyada geçerli. Son nefesimizi alıp verene kadar bize tanınan süre, bizim e, başrolünü oynadığımız kendi hayat filmimiz sona erene kadar tabiri caizse son anımıza kadar ebedi alemdeki konumumuzu kendimiz belirleyeceğiz. Yani ben eğer mekanımın cennet olmasını arzu ediyorsam değerli kardeşlerim, yaratılış gayeme göre bir hayat yaşamak zorundayım. Rabbim anne babalarımızın mekanlarını cennet eylesin, ölmüş olanlarımızın. Hayatta olanlarımız var ise sağlıklı, afiyetli, bereketli, uzun ömürler nasip eylesin. Ama onların gönlünü hoş etmek bir tarafa eğer kıracak olursak, üzecek olursak, Peygamberimizin uyarısına dikkat ediniz değerli kardeşlerim. Rıdar Rabbi fi rıdal valid ve sakatur Rabbi fi sakatil valid. Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır. Peygamber Efendimiz tarif ediyor. Bir de bunun mefhumu muhalifi var. Rıdar Rabbi fi rıdal valid ve sakatur Rabbi fi sakatil valid. Allah'ın öfkesi anne babanın öfkesindedir. Allah muhafaza. Eğer anne babanızın rızasını alamamışsanız Allah muhafaza. Rabbim onları razı ederek bir ömür yaşayabilmeyi nasip eylesin. Eğer onların rızasını alamamışsanız, çok zengin olsanız, çok vakarlı, itibarlı olmuş olsanız, e, evleriniz, yatlarınız, katlarınız olsa bile Müslümanlar dikkat ediniz. Ne kadar paranız olursa olsun, hatta çuvalla parayla aç gezersiniz eğer babanızın rızasını almamışsanız, babanızın hoşnutluğunu, duasını almamışsanız. Anne biraz daha naiftir. Evladının ayağına diken batsa hemen e, incinir, rahatsız olur ama kızdığı zaman da ağzından e, kızgınlık ifadeleri çıkarabiliyor. Baba tahammül ediyor değil mi? Baba duruyor, duruyor, duruyor.
E, muhafaza eder kendisini ama en son ağızdan çıkacak ifade hep hayırlı kelimeler çıkarttırmaya çalışalım ağızlarından. Bizim için hep hayırlı ifadeler kullanmalarını temin etmeye çalışalım ki babanın evladına duası, peygamberin ümmetine duasına muadildir diye geçer ifadelerde. Rabbim onları razı ederek bir ömür yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Şimdi Peygamber Efendimiz ne buyurdu? Anne babasının birisinin veya her ikisinin ihtiyarlığına ulaşıp da cenneti hak etmemiş olanımız varsa burnu yere sürtülsün buyurdu. Devam etti ifade, hadisi başlamışken tamamlayalım. Metnini ifade edeyim tam olarak. Buyurdu ki Peygamber Efendimiz, kim Ramazan'a men adrake Ramazan'e diye başlayan ifadelerde geçer. Kim Ramazan'a ulaştığı halde, Ramazan'ı yaşadık değil mi? Ramazan'ı inşallah idrak etmişizdir ve bir dahaki Ramazan'a kadar Ramazan kazanımlarımızı hayatımıza tatbik ederiz inşallah. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, kim Ramazan'a ulaştığı halde Ramazan'ın akabinde Peygamberimizin bize öğrettiği ifadeler vardı ya, men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbi ifadelerinde geçiyordu ya, kim Ramazan'ın gereklerini yerine getirerek e, orucunu tutarsa, gereklerini yerine getirerek Ramazan'ı idrak ederse geçmiş bütün günahları bağışlanır buyuruyordu ya. Bu sebeple Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kim Ramazan'a ulaştığı halde kendini affettirememişse şayet burnu yere sürtülsün buyuruyor. Ve son maddeyi uyarıyor Peygamber Efendimiz. Adım anıldığı halde salavat getirmeyenin burnu yere sürtülsün buyuruyor değil mi? Muhammed Mustafa ismi geçtiğinde aleyhissalatü vesselam, Peygamberimizin ismi geçtiğinde mutlaka salavat getirmeye gayret gösterelim. Allahümme salli ala Muhammed. Değerli kardeşlerim, Rabbim yaratılış gayemize göre yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Size büyük günahların en büyüğünü söyleyeyim mi diye üç defa Peygamber Efendimizin ifadesi var. Hadisi tamamlayalım, dersimizi bitirelim. Size büyük günahların en büyüğünü söyleyeyim mi? Bakınız Peygamber Efendimiz Allah Allahu ve Resuluhu a'lem. Müthiş bir edep timsali sahabe. Her birinin hayatı ayrı bir örneklik. Ashabi kennucum buyurdu Peygamber Efendimiz. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız hidayete erersiniz buyuruyordu. Her biri ayrı bir ahlaki örneklik bizler için. Ee, sahabe efendilerimiz edep timsali olarak diyorlar ki Allahu ve Resuluhu alem. Allah ve Peygamberi daha iyi bilir. Peygamber Efendimiz ifadeyi aynen şöyle kullanıyor. Buyuruyor ki Allah'a ortak koşmak ve anne babaya isyan etmek, eziyet etmek. Allah muhafaza. Büyük günahların en büyüğü. Allah'a ortak koşmak, zaten bunun için ayrı bir ifade durumu var. İştenibu seb'al mubiqat eşşirke billah. Geniş diğer derslerimizde geniş geniş anlatırız inşallah. İnsanı helak eden yedi büyük günahın ilk maddesi olarak sayar Peygamber Efendimiz. Eşşirke billah ve sihr ve katlen nefselleti harramallahu illa billah. Madde madde sayar Peygamber Efendimiz. Allah'a ortak koşmanın zaten telafisi yok. Rabbim yaratılış gayemize göre yaşayabilmeyi nasip eylesin. Anne babalarımızı razı ederek bir hayat yaşayabilmeyi nasip eylesin. Ölmüş olan anne babalarımıza engin Nimet'iyle muamele eylesin. Bizi kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihaya gönderimizle nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, kurban, e, vekalette kurban e, kampanyamız devam ediyor şu anda. Camilerimizden, din görevlerimizden ve ilçe müftülüğümüzden gerekli bilgilendirmeleri alabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım vekalette kurban kampanyasını. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.